Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Monster Lab Sinirlenmeden İzle iki oynuyoruz. Arkadaşlar öncekinin sesi çekemedim. Çok özür dilerim. Şimdiden çok özür dilerim. Çok müsait değildim o yüzden. Şimdi arkadaşlar hem böyle yeni bir güncelleme gelmişken hem de kıyafetlerini böyle giymişken bir daha Monster Lab Sinirlenmeden İzle ikiyi iz-, e, çekeyim dedim ve V's yok yani, çekeyim yani. Şimdi girelim çok uzatmadan. Bu arada umarım güzel yerler çıkar ya. İnşallah, çünkü bunun bir de editlemesi var. Max editlemek için şu an bile bir dakika geçti. Her sabah bunu editleyip beş dakikaya düşürürüm. yirmi dakika olsa bile o beş dakika olacak. Yoksa ç-, çok sıkılmak istemiyorum. Önceki videoda da ses ayarlarını yapamamışım. O run yerleri çok run dediğim kaçtığım yerler, belki kısa kesitler koyarım ama belki. Yani çok garip olmuş ama bence çok komik oluyor bunu oynarken. Hani ben öyle düşünüyorum. Hemen geçelim. Şimdi parşömenleri bul diyor. Normalde bu taraftan gelmezdim ama. Şimdi kesin ilk bana gelecek, biliyor musunuz arkadaşlar? Kesin ilk bana gelecek. Hani bu bir kanun. Kız tek atmış. Tamam, bana gelmesin. Bunu istemiyorum tabii ki. Peşimden ayrılmıyor kız. Abi kız da bulmuş. Al. Oraya mı girdi o? Aa! Aa! Geliyor. Görüşürüz. Bir saniye. Biz kaşınıyoruz arkadaşlar. Buraya girdi. Kafa atacağım şimdi. Aa! Gelme! Gelme! Öldü! Aa! Gelme! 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 Gelme, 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 gelme.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Git. Heh, git. Gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme, git. Niye kurtulamıyorum ben? Heh. Ah. Nefes aldım. Bir saniye. Şimdi. Kafa atarsam onlara hiç şaşırmam. Git, gelme, gelme, gelme. Gelme, ben parşömen arıyorum, gelme. Bir ö- Oha! <laughs> Arkadaşlar.
Gelme. Gelme, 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 gelme. Arkadaşlar domuz yüzü çık... Domuz yüzü diyorum. Boğa yüzü çıkıyor aşağıdakiler.
Tamam, ben bu kayınbabama yemek götür.
Heh. Tamam. Oh, parşömen de buldum. Tamam, isemsiz yana gelmişim. Tamam. Allah. Ben nereden gideceğim? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Çık, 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 çık. Şu an sanki kafa çekmişim. Aa, dur. Dur. Sakin. Sakin boğa kardeş. Ben şuraya gideceğim. Allah kahretsin. Açıl. Açıl. Boğa gidecek o tarafa. Açıl. Of. Arkadaşlar son benimki kalmış ve altmış saniyem var. Tam bir dakika var. Karşıma bir tane canavar çıksın. Vallahi şuraya altıma. Aa, sıçarım. Neresi? Aa! Bitti. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha? Öldüm böyle. Ha? Neredeyim ben ya? Ha? Ne oldu? Biri gökkuşağına bindi. <laughs> Herkesin yanında petler var. Benim petim nerede? Ben çıkarmadım gerçi, doğru. Ve dın dın dın. Ay. Evet arkadaşı, ilk tur böyle bitti. Bir tık sanki bağırmış olabilirim. Bir tık. Çok bağırmamaya özen göstereceğim ama. O yüzden hani böyle bağırırken çok düşük çıkıyorsa ve garip bir ses çıkıyorsa özür dilerim. Şimdi tekrardan deneyelim hadi. Merak ediyorum ama cidden. Şunu alsam mı? Alayım hadi, sizin için deneyeceğim arkadaşlar. Aldım bir tane. Gördüğünüz gibi. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz şimdi. Parşömenleri bul. Ben de bu taraftan gideyim de buradan kimse gitmedi. Tek atarız falan. Şimdi ben kesin boğaya tekleyeceğim. Şimdi karşıma pat diye çıkacak. Ben de burada çığlık atacağım. Oha! Üç tane buldular bile. Böyle bir şans yok. Tamam arkadaşlar, sıkıntı da yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha! Aha! Buldum. Oley. Tamam, bir tanecik payımız olacak. Ona koyacağız. Bu ışınlanma ne işe yarıyor? Arkadaşlar buraya ışınlıyormuş. Bence değer mi? Değmez ama. Heh, tamam. Sonuncuyu da aldılar da boğayla hiç karşılaşmadım. Bir bakalım boğa kardeş nerede? Zaten büyük ihtimal bitireceğiz. Kız da yakındır diye umuyorum. Boğa neredesin? Arkadaşlar önceki videoda şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Boğa hepsini yemiş. Hepsini midesinden çıkardık. Aha bitti. Ne oldu boğa? Bir kere bile karşıma çıkmadı. Ne oldu? Hardcore yaptık yemin ediyorum. Hiç hardcore değildi. Very very easy bitirdik yani. yirmi saniyede falan bitti.
Başka yere git. Sen başka yere git. Ben burada, ben buraya gideceğim. Ben buraya gideceğim. Başka yere git. Sen başka git. Başlıyor. E. Oley başlıyor, başlıyor, başlıyor. bir sıfır. O. Gidelim. Şimdi. Kısa sözümüz dinlemiş. Bu arada burada yokmuş. Şimdi ben kesin buradan başlasam boğayla da kesin karşılaşacağım demektir. İlk boğayla karşılaşacağım ben oluyorum zaten burada. Her neyse gidelim. Komiklik olsun diye uğraşıyorum zaten, başka amacım yok. Burada yok. İn aşağı. Burada da yok. Burada zaten yoktur da bakmayacağım. Arkadaşlar tek ben kafa atmayacağım değil mi? Arkadaşlar tek şansı ben değilim değil mi? Bu geliyor bildiğin. Gel boğacım gel. Gel koşuyor mu gel koşmuyor mu belli değil. Aa, geliyor geliyor hocam. Hocam. <laughs> Ya ben kaşındım. <laughs> Arkadaşlar kızı öldürdüm şurada. Neyse ödüm koptu. Ben kaşındım ama ölmem gerekiyormuş demek. Kaşındım çünkü. Ay ne kastım. Ne gelecek? Sıradan bir lavabo. Hep lavabo veya şey geliyor zaten. Neyse arkadaşlar devam edelim. Tövbele. Ben sesi kapatmadım mı? Ben ses efektlerini kapattım diye biliyorum. Neyse. Neyse. Her neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görüntü çıksın istiyorum. Yapma be, yapma yapma yapma. Bir şey diyoruz, yapma. Arkadaşlar şimdi boğaya kalp yapacağız. Tamam mı? Boğaya kalp yapacağız. Zaten şöyle bir kalp yapacağım. Böyle fotoğraf çekin. Tamam mı beni? Tam öyle fotoğraf çekin. Şimdi kesin buradan gidiyorsam gene boğayla denk geleceğim demektir. Birileri gene buluyor çatır çutur. Şimdi boğa, boğa kardeş, boğa kardeş gel gel. Gel boğa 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 buradan. Buradan gel gel gel. Gel gel gel. Kaçırma kaçırma. Kaçırma kaçırma. Kaçırma, neredesin? Neredesin? Aa. Çekin. Çek. Çek. Geliyor. Geliyor. Orada var. Geliyor. Gittin mi? Gitti. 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 Bunu nasıl buldum ben? Çek. Bir şanssız benim, Allah bela. Allah belanı. Nerede bu? Aa! Dur! Oha! Oha! Aa! Geliyor! Git!
Aa! Geliyor. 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 O söyledi ya. Hadi oradan. Çık. Sinirim bozuldu. Ses tellerim gitti. Ben dedim size, ben hep oradan gidince ben boğayla denk geliyorum yani. Boğanın nerede doğuyorsa artık. Bir de nefes alalım. Elim ayağım titredi arkadaşlar. Normalde hiç korkmam. Çok tepkisiz. Hatta ilk çektiğim videoda çok tepkisiz çektim. Böyle olunca daha aksiyon olmuştur. Nefes. O neydi ya daha demin? Neyse. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videolarım tutar. Çünkü tutmasını çok istiyorum ve bu aralar bu tarz içerikler çekeceğim. Yani böyle bir şey olarak, seri olarak devam ettireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bye.